2022 10. ayın 29'unda bir evlilik yaptım. Yabancı bir evlilik. Tunus vatandaşından. Tabii gördük, beğendik, konuştuk. Annemle beraber Tunus'a gittik. Orada güzel bir kına gecesi yaptık. Ailesinden istedik. Trabzon'a geldik. Trabzon'da nikah yaptık ilk önce. Peşinden düğün yaptık. 5 ay gibi zaman sonra memleketinde abisinin düğünü var diye memleketine gitmesini istedi. Biz de tabii dedik. Gittikten sonra bir müddet sonra irtibat kesildi. Tabii bu arada baktım altınlar da gitti. Altınlar da gidince kandırıldığımı anladım. Boşanmak için mahkemeye başvurduk. Mahkeme tabii biraz 2 sene oldu. Yani öğrendiğim kadarıyla zannedersem yabancı evliliklerde tebligat gidiyor. Karşı ülke tebligata cevap vermediği sürece mahkeme görülmüyor. Yani 15 yıl bu boşanma için bekleyenler var. Mahkeme olmuyor. Aileyle irtibatımız oldu. Aile dedi ki bu iş bitmiştir dedi annesi. 3000 dolar gibi bir para istedi. Dedi tamam, ne yapalım? Yani olacak olan olacak zaten. Verelim kurtulalım dedik. Tabii ondan sonra bir müddet sonra o irtibat da kesildi. Hayat devam ettiği için nikahlı yaşamak zor. Yani birinden evleneceksin, nikah sıkıntı. Tabii üzerinde mal varsa mal sıkıntı. Çünkü öldüğünde karşı tarafa kalıyor.